Hatay Antakya kapalı spor salonu merkezi civarında kendisini AFAD görevlisi olarak tanıtan şahıs Hakkari Yüksekova'dan gelen tırları çevirerek kendisinin AFAD görevlisi olduğunu ve derneğinin olduğunu beyan ederek yardım tırlarını deprem zade olarak tanıttığı çiftlik sahibinin kendi deposuna taşıttıran şahıs malzemeler yaklaşık 6 saat önce inen 3 tır malzeme Yaklaşık 4 palet bebek bezi. Yarım tıra yakın su. Takribi 4 palet yumurta. Ve iki tır doluyu geçkin tekstil malzemesi. Depremzedeler için gelmiş muhtelif gıda, tekstil, kuru bakliyat, çocuk bezi.